Güneş sistemimizin sınırlarında, Kuiper Kuşağı dediğimiz o buzlu çölde dünyalar genellikle parlar. Plüton, Haumea veya Makemake hepsi taze buzlarla kaplıdır ve yıldızların ışığını bir ayna gibi yansıtırlar. Ama orada karanlığın içinde saklanan bir istisna var. Diğerlerinin aksine o parlamıyor, o ışığı yutuyor. Adı Salacia. Roma mitolojisinde denizler tanrısı Neptün'ün eşi, tuzlu suların kraliçesi. Ama uzaydaki Salacia bir okyanus cenneti değil. O kömür kadar kara, devasa bir buz dünyası. Yaklaşık dokuz yüz kilometre çapında, neredeyse bir cüce gezegen kadar büyük. Ama onu teleskoplarla görmek imkansıza yakın. Çünkü yüzeyi milyarlarca yıldır yağan kozmik tozlar ve radyasyonla pişmiş kapkara bir organik maddeyle kaplı. Güneşten gelen cılız ışık ona çarptığında geri dönmüyor. Salacia o ışığı emiyor ve karanlığın içinde görünmez kalmayı seçiyor. Ve bu karanlıkta yalnız değil, etrafında dönen kendisi gibi zifiri karanlık bir uydusu var, Actaea. Bu ikili Güneş sisteminin arka bahçesinde, kimsenin onları görmediği o sonsuz gecede sessiz ve görünmez bir dans sürdürüyor. Onlar evrenin karanlık tarafının sessiz bekçileri.